Evet dostlar, hepinize merhabalar. Bugün asmaya yeşil filiz aşısı yapacağız.
Evet, ben Ömer Çiftçi. Yine bahçemizde bulunan asmaya filiz aşısı yapacağız. Bu aşıdaki amacımız verimi yükseltmek, kaliteyi yükseltmek, daha iyi bir ürün elde etmek için bahçemizde bulunan bu yeşil asma uçlarına aşı yapacağız. Şimdi bu aşı yapacağımız bölgeler bu şekilde genç olan, işte yumuşak dokusu olan uçlardan, şu bölgelerden yapacağız. Şimdi bu bölgelerden yapacağımız aşı için aşılıklarımızı almak üzere verimli bir başka aşıdan uç almaya gideceğiz beraberce. Şimdi aşılığı almak üzere bahçemizde bulunan diğer verimi yüksek, kalitesi yüksek asmaya geldik. Oradaki aşı yapacağımız gözün aynı kalınlıkta, aynı yerde olacak şekilde keskin bir bıçakla, kesme aletiyle şuradan kesiyoruz. Dokuya fazla zarar vermeden, her zamanki gibi önemli olan dokuya zarar vermemek. Şimdi aşı yapacağımız yere geçeceğiz. Evet, filizimizi kestik, geldik. Şimdi aşı yapacağımız gözün, asma gözünün yine zarar vermeden dokuya keskin bir kesme aletiyle şu şekilde aldık. Şimdi bunu normal ortasından ikiye yarıyoruz. Şu şekilde yine keskin bir bıçakla, evet, şu şekilde yardık. Şimdi aşılığımızı hazırlayacağız. Aşılığımız bu şekildeydi. Şimdi bize gerekli olan şu kısım. Şuradan yine alıyoruz. Şöyle kesiyoruz. Şu yaprağın bir kısmını da alıyoruz. Bunun sebebi buradan bu ağaç solunum yapacak. Şimdi şöyle yine burada önemli olan konunun biri keski aletimizin çok keskin olması. Dokuya zarar vermemesi. Evet. Şu şekilde. Çünkü ağacın sürgünü çok yumuşak.
Çift taraflı inceltiyoruz.
Evet, çift taraflı.
Yassılıyoruz. Doğru mu?
Evet, doğru. Kalem aşısındaki gibi mantık aynı o şekilde.
Mantık.
Evet.
Şöyle. Evet. Evet. Şimdi bunu hazırladığımız aşıyı aşı bölgesine yerleştirme işlemindeyiz. Burada şu şekilde kabuk kabuğa gelecek şekilde kalınlığımız aynı. Bu şekilde şey yapıyoruz. Şimdi bunu sarma işlemine geçeceğiz. Burada sararken her zaman olduğu gibi yine aşımızın hava almaması, hava ile temas etmemesi. Ben bu iş için kağıt bant kullanıyorum. Kağıt bant kullanmamın nedeni aşı tuttuktan sonra sökmesi iyi oluyor. Güneşten koruyor. Serin tutuyor aşı bölgesini. Bir de hava aldırmıyor. Ben bu şekilde aşı yapıyorum. Bunu herhangi bir bandıla, şeffaf bantıla yapılabilir. Önemli olan aşının bölgesinin hava almaması burada. Dikkat edilecek konunun biri de bu. Bu şekilde güzelce sardık. Evet. İnşallah aşımız bitmiş durumda şu anda. Bu şekilde. Bıçağımız keskin olacak. Aşı yaptığımız bölge hava almayacak. Ona göre
Ne kadar zaman sonra tuttuğunu anlarız ve bu bantı ne zaman çıkarmamız lazım?
bunu 20-25 gün sonra şuradaki filizimiz hareketlenecek. Tabi şurada kurumalar olacak, şurada şey olacak ama önemli olan bu filizi takip edeceğiz. Zaten 20 gün sonra buradan kalktığını, uzadığını göreceğiz.
Evet.
Aşı bandımızı şöyle 2 ay falan dursun. Bura tam kaynak oluncaya kadar. O zaten güneşte tuttuk sıra, bura kalınladık sıra kendini salacak.
Yani çıkarılmasa da pek o kadar bir emniyet olmayacak.
Eyvallah.
Evet, aşımız bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Bugün de asmaya yeşil filiz aşısı yaptık Ömer Ustam'la birlikte. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet. Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Sizler de eğer ki asmaya yeşil filiz aşısı yapmak isterseniz bu videomuzu sonuna kadar izleyin. Bu yöntem çok etkili bir yöntem. %100 tutan bir yöntem. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Umarım çok faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağ olun.